Akademik dünyada bir dönüm noktasındayız. Yapay algoritmalar tarafından yazılan metinlerle araştırmacılar tarafından özgün olarak üretilen içerikler arasındaki sınır her geçen gün daha da belirsizleşiyor. Bu belirsizlik akademik dürüstlük açısından ciddi riskler doğuruyor. İşte tam bu noktada devreye Airisto giriyor. Tamamen özgün bir mimariyle geliştirilen Airisto, Regression ProArt teknolojisi sayesinde metinleri beş ayrı katmanda inceliyor. Bu çok katmanlı analiz, yapay zeka üretimi ile insan üretimini yüzde doksan beş doğruluk oranıyla ayırt ediyor. Üstelik Airisto yalnızca metin analiziyle sınırlı değil. Crossref entegrasyonu sayesinde kullanılan tüm kaynaklar anında doğrulanıyor. Geçersiz veya uydurma kaynaklar sistem tarafından işaretleniyor. Yalnızca bir TespitAracı değil, hem içerik özgünlüğünü hem de kaynak güvenilirliğini garanti altına alan bütüncül bir bilimsel dürüstlük platformu. Airisto, akademik dünyanın güvenilirliğini korumak, araştırma etiğini desteklemek ve bilimsel üretimin geleceğini güvence altına almak için geliştirildi. Sizce bu videoyu kim hazırladı? Yapay zeka araçları mı?
Peki, editör olarak yayınladığınız makaleleri veya yönettiğiniz tezleri kim hazırladı?
Bu sorulara cevap bulmak için airisto nokta A I'yi ziyaret edin.